Ya demek öyle ha? Bizim nenelerimiz mi Yunanların önüne yatmış? Peki sana bir şey göstereceğim. Bu kadın kim? Bu. Bu İsmet İnönü'nün karısı Mevhide Hanım. Bu kim? Yunan Başbakanı Venizelos. Hemen arkasındaki kim? Abu İsmet İnönü. Ne yapmış bak? İyi izle bak. Karısını Venizelos'un koluna takmış. Sence bu durumda kim kimi Yunan'a teslim etmiş? Kimin nenesi Yunan'ın koluna girmiş? İyi bak bakalım. Senin atan mı yoksa bizimkiler mi? Sen merak etme. Ben defalarca söylüyorum. Bu millet şerefli bir millettir. Düşmana teslim olmaktansa son kurşunu kendine sıkar. Yine de iffetini çiğnetmez. Ama sizinkiler düşmana bırak teslim olmayı, kendisi zorla düşmanın koluna girmiş bak. Arkada da İsmet İnönü var. Açıkla, nedir bu?